Kelimelerle seyahati sevenlere DANİSKA nereden geliyor? Saçmalığın daniskası gibi tabirlerde kullandığımız bu tuhaf kelimenin aslen Polonya'nın kuzeyindeki bir liman şehrinin adı olduğunu biliyor muydunuz? Polonya dili lehçedeki adı Gdansk. G'yi atın, Dansk, DANİSKA. Kaynakların çoğunda kelimenin Danzig şehrinden geldiği belirtilmiş. Çünkü bu da aslında aynı şehrin Almanca'daki eski adı. Bu liman şehri Daniska'dan Osmanlı'ya envai çeşit ürün gelirmiş ve bu ürünler her zaman en yüksek kalite, en ala ürünler olduğu için bir şeyin daniskası bir şeyin en iyisini, en alasını anlatır olmuş. Ama şimdi insana sormazlar mı? DANİSKA birinci kalite, en iyi demekse biz onu niye aptallığın daniskası, saçmalığın daniskası gibi olumsuz şeylerde kullanıyoruz da zekanın daniskası ya da hmm, lezzetin daniskası gibi olumlu şeylerle duymuyoruz? Bir görüşe göre de DANİSKA şehrin mallarının kalitesinden değil, en kuzeydeki en uzak liman oluşundan geliyor. Bu açıdan bakarsak bir şeyin daniskası onun en iyisi, en alası değil, en uç noktası oluyor. Yani Daniska'nın Gdansk, namı diğer Danzig şehrinden geldiği kesin bilgi ama sebebi tartışmalı. Sizce hangi açıklama daha makul? Yorumlara beklerim.